Dostlar selam. Videoya geçmeden önce yapmak istediğim iki tane duyuru var. Birincisi, bu akşam on birde yayındayız biliyorsunuz. Manifest Rüya şarkısını çıkarıyor sonunda, uzun zamandır bekliyorduk. Ee, o yüzden onu yayında çıktığı gibi dinleyeceğiz. Bu akşam, yani iki Ekim akşamı bu videoyu izliyorsanız eğer yayına kesinlikle gel- gelin. Ee, onun dışında da şuraya ben görselini koyarım. Ee, video izlenmelerimize göre arkadaşlar abone sayımız bayağı düşük. O yüzden videoları izliyorsanız ve keyif alıyorsanız abone olursanız çok seviniriz bize destek olmak için. Videoya geçebiliriz. İyi seyirler, sizleri seviyoruz. Herkese merhaba değerli YouTube.
Selam selam, çok hızlıyız.
Bugün yayında quizei yapıyoruz. Duyurmuştuk zaten. Chat'le beraber felaket birbirimize girmeli bir quizei işi yapacağız. Ee, videoyu biraz geç girdim ama ilk seçimler henüz. Oyları da burada göreceksiniz. Şu altta yazılanlar oy sayıları. Sizler de bu tarz içerikleri kaçırmamak için yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Evet chat'im, ne durumdayız?
Chat'e girdi.
Ayrılık zor bin yıl.
Dilara'yı sevmiyorum. Abi Dilara'yı sevmeyebilirsin.
Bu Dilara'yı sevip sevmeme mevzusu değil. Performans olarak bir daha iyiydi bence.
Bak Dilara'yı sevmeyebilirsin. <laughs> Bu, bu yayında adalet arama. <laughs> Niye ya, biz çok adaletli insanlarız.
Oh,
Bir birazcık bir dinleyelim bakalım.
oh. Geri araman biraz uzun sürdü. Ne oldu hayat seni de mi üzdü? Herkes gitti yere döndü. O malum ayın on dördü. Ne çiçek ister canım ne pasta. Ben sana zaten hastayım hasta.
Abi bu çok iyi de.
Yıldır söylüyorsun akıllanmaz mı?
Bak bir şuna bir bak.
Enes hocam bir de tribe girdi. Dünyanın en groove adamı tribe girdi ya.
Büyümez mi yer geç yanardağ gibi için için sönmez mi? O sinsi ateş vay, yine mi keder ama.
Allah kahretmesin. Ah, Dilara öne geçti. Bu arada benim oyum gözükmüyor. Yani ben verdiğim zaman artı bir olacak chatim.
Edirne'den Urfa'ya kadar iki abi, ne bu Dilara nefreti.
Dilara'dan bu kadar mı şeyiz ya chatim? Aa bak şu an Dilara önde ha. Dilara önde bak şu an.
Herkes oy verdi sanırım. Umut, senin oyun kaldı sadece. Sen de istiyorsan çete yaz, istiyorsan belirt.
Ben bir Dilara'ya veririm burada. Chat ne olur kusura bakmayın. on bire dokuz oluyor. Korkunç bir başlangıç oldu. Durun ya durun. Daha şey yok. Daha güçlü adaylarımız var. Mesela <laughs> mesela bunu nasıl yeneceksin?
Bas lan ikiye.
Abi adalet istiyorum.
Başkası olma, kendin
Adalet.
<laughs> Adalet istiyorsan Adliye Sarayı'na koş yavrum hadi.
ol.
Hadi.
Böyle çok daha güzelsin.
Oh be.
Adalet istiyorum ya.
Ya gel bana sahici sahici,
Adalet istiyorum ya.
Ya da anca gidersin.
ya da ancak gidersin. Başkası olma, kendin
Eyyam yapmayın ya.
Çetim. Çetim full objektif ikideyim.
ol. Böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici, ya da ancak gidersin. Anasının kuzusu.
Anasının. Ya iyi misiniz amık? İyi sen.
İçin sönmez mi o sinsi ateş o
Final zoktayla <laughs> kalırsa var ya rezillik olur burası.
Bir şey diyeyim mi? Zok'ta hilal kalmaması lazım bu arada. Büyük haksızlık olur. Chat. Bak Big Five jürisine ne kadar salladınız burada chatte. Onlardan olmayın.
Yine mi keder ama artık yeter.
Ben Dilara'ya veriyorum. on dörde yedi şu an.
Senin objektifliğine sıçayım be kanka. Şurada veriyor bak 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 dümenden objektif.
Ben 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 Dilara diyorum. Dilara'nın performansı daha iyi. O durun lan hemen bira basmayın.
Melih sana katılıyorum.
Bence Lidya bu perfir bilemiyorum. on dörde sekiz. Valla haksızlık oldu biraz ama Hilal aldı ya.
Baya, bayağı skandal. Skandal.
Haydi bakalım.
Ha, ha,
Hoş geldin Süheza bebek.
ha, ha, ha. Başkası olma, kendin ol. Böyle ha, ha.
İnanılmaz kapışmalı gidiyor.
Sensin sabahları ilk aklımda uyanan.
Ne oluyor ya?
Çok güzel söylüyor ya. Çok güzel söylüyor oğlum Sueda.
Sensin geceleri ışıklandıran. Sensin tam bir yıldız kayarken dilek olan. Sensin,
Gülçin'den bile iyi okudu. Ben burada hi- ben burada Hilal'e veriyorum on üçe sekiz.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Azıcık dinlet şunu ya.
Dinleteyim abi.
sensin, sensin o sensin. Hoş geldin hayatıma sevgilim.
Geldin hayatıma sevgilim.
Yanımdayken bile özlerim.
Özlerim.
Sensiz kalmama aman sakın mahal verme.
Solid geç gelecekmiş.
Ruhum kalbim içinde senle.
Sueda aldı.
Herkesin oyu bir tane sayılıyor.
Evet.
Ay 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 yanıyorum.
Elleri göreyim.
Ay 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 ay.
Rezalet bir chat.
Yazık günah. Yazık günah ya şu kıza. Yazık günah ya.
Ya tamam Sueda daha iyi de bu kadar fark da olmaz
Sensin
<laughs> on yediye dört full objektif.
ya.
Full objektif.
sabahları
Biraz da biraz da Besti dinleyelim.
fena. Ay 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 yağmur.
yedi gün yirmi dört saat bir.
Mum
Çok net.
Kırsal Besti.
Çok net aldı burayı Sueda.
Çok net domine etti.
Hadi bakalım.
Kısa zaman için hmm,
Ne hadi bakalım.
iki sıfır mı? Şunu bozsanıza.
beni mutlu
Oh be.
Bozun ha.
eden kim o bilemedim.
Chat'te Sueda hater'ı var.
Kısa zaman için bu yaptığım seçim beni mutlu eden kim o bilemedim. You better hurry right quick.
Ayça'ya insan ısınamıyor. Vallahi bizim chatte Ayça'yı sevenler bayağı vardı ya.
Niye ya?
I D severiz ama bu performansı değiliz.
Haydi severiz ama bu performans değil evet.
Katılırım buna.
Sen
Sueda erken geldi. Vallahi bir tık. Heh, ne olacak şimdi chat?
Hadi. Hadi girin birbirinize.
Hadi bakayım. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım. Ne oluyor?
Dağların tek zirvesi gibi sevilmekten eskimek isterdim.
Ne oluyor?
İsterdim.
Koşa koşa bir film izledim.
Furkan bir şey yap.
Bu filmin tek başrolü hep sendin.
Dinlet. Her firavunun bir Musa'sı vardır. Senin de Musan geldi.
Öyle güzel yaşlanırsın ki yanımda ol istiyorum her anımda.
Çok ani oldu.
Teni tenime eli elime göre yar. Sırt sırta verip direnelim yalan dünyaya. Bir kere öpse bükülür uzay, bir kere öpse şu ömrü uzay.
Se bükülür uzay. Uzay bükülür müsün?
Teni
<laughs> Uzay büküldü. on ikiye dokuz. Çok yakın. Çok bitir hoca bitir. Abi erken final.
Oylamayı bitirdim.
Aa, on üçe dokuz oldu. Benim oyun bile kurtarmıyor da. on üçe on oluyor yani. Burada maalesef Sezar'ın hakkı Sezar.
Ben hala dinliyorum.
Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ah be Ezgi.
Ah be.
Ben bir tane kendi oyumu Ezgi'ye vereceğim ki sıfıra karşı kaybetmesin. Heh, birisi düşündü sağ olsun.
Ha, ayıp olmasın diyeyim geldi.
Teşekkürler.
Cama çarpar damlalar, gölgelerimde yazdım
<laughs> Şu an şarkıya başlayamadı ne iki hemen.
satırlar. Ben unutsam bile seni hatırlar, hatırlar.
Hatırlar.
Hala çok yarımlar, kopar gider bu kayış.
Şu kızı
Dinledikçe Lidya'nın oyu artıyor.
şu kızı üzdünüz ya. Şu küçücük kızı. Neyse. Durun da ırmak gelince ne olacak? Mesela erken final ya. Of.
Ne yapacağız ya?
Yeah baby bir rahat ol, al para bol al sana ne oldu deme olan oldu ki arabam yeni Anadolu İmparator el rega rega so Six o o o olmaz
sekiz yedi mi? <laughs> Çetin biraz şımarmadık mı?
olmaz
Çetim. Yapacak mıyız bunu?
olmaz
Burası ırmağı birinci yapma işi Allah korusun.
olmaz
Melis hoş geldin.
olmaz olmaz.
Bacanız geliyor.
Hoş geldin Melis.
Mutlu değilim ama
Şu performansın üstüne çıkmak çok zor bu arada.
yine katıyorum günü güne. Gelemiyorum insanların tribine.
Ezgi'den fazla oy alması gündem olur ama Çetin, haberiniz olsun.
Makara ya.
Sadece sadece bunu derim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Chatimiz de makarasında.
Irmak bir Sefo iki.
Rüyamda gördüm yine aynı sahneyi. Başucumda
Ne bu? Üçüncü final performansı mı?
kal ve dinle tüm gece bu derdimi.
<laughs> Ben bu, bu performansın underrated olduğunu düşünüyorum. Ama iki tabii ki.
Bu arada ben de underrated olduğunu düşünüyorum.
Bana yaşattıkların kabus her biri. Sadece beni olduğum gibi sev istedim.
Arada Lidya'yı aç. A- Her geleni yeni geleni dinletiyorum. Finalde ikisini de dinleteceğim. Final finale kalan ikisini de dinleteceğim.
Sonunu bile bile gidince kala kaldım, yok
Komple hem de.
<laughs> yirmiye bir mi? <laughs> Tarihi skor skandala gidiyor.
mu başka bir yol? Masum hislerimle çok istediğim senden başkası yok. En güzel elbisemle yapsak bir vals. Mesafeler dar, yatakta kan ter, tutkunun ateşinden yanıyorum eyvah.
Ya bu performans bayağı underrated.
Yanıyorum eyvah. Bir sor bana beni ya. Yanıyorum eyvah. Yanıyorum eyvah.
Vallahi bir, bir tulum bir tulum peyniri kokusu geldi.
Aha iki. Oha.
Bir kere öpse bükülür uzay, bir kere
Güzel performans ama Lidya'yı eleyemez aynen öyle.
Çok güçlü çok.
Turuncu ne ekşimiye açmış seni. Teşekkür ederim.
Abi finale gerçekten neyse ya.
<laughs>
Sen bizim mahalleye geldin geleli canım, bizde ne akıl kaldı ne de fikir.
Chat'im hadi burada Esin'i yedik. Finalde sandıkları terk etmeyin.
Bittik o endam eda
Abim chat'i manipüle edemezsin.
Manipüle falan etmiyor.
öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık. Ben sokak kedisi gibi sürtünüp yerde, komşunun kızı kampta spor.
Lidya burayı alıyor chatim. Bu çok da uzatmaya gerek yok. Esin gelse o da Lidya der burada.
Büyük ihtimal.
Uzay Teni tenime
Biz taraflıyız Umut. Göreceğiz şimdi tarafınızı. Hadi bakayım.
Görelim objektifliğinizi hadi.
Bakayım objektifliğine chat'in.
Vay kapışmaya bak.
Çok güçlü çok.
Bugün yine seni gördüm Beşiktaş'ta.
Çok güçlü.
Yürüyordun bir telaşla. Gelmedim izledim
Birisi az önce ilk mesajını attı sanırım ve bir yazdı.
<laughs> Kim ya o?
Evet Asya hoş geldin kardeşim. <laughs> Sanırım Zoktaycıyız.
ancak bu bebek gerçekten bir tabanca.
Galiba.
Takipteyim. Obsesyon, klinikal manik depresyon, kriminal level kondisyon. Mami inanılmaz da iyi bir
Ben cevapsız kalıyorum.
Ben cevap veririm buna. Ben iki diyorum.
vizyon. What you say? Come baby make my day. Kör etti beni like Ray. Fifty Shades of Grey. Tape to Doctor Dre. Make my day. Kör etti beni like Ray. Fifty Shades of Grey. Tape to Doctor. Öyle haller içindeki halim Türkçe'ye
Lan şimdi mi objektif olacaksınız tuttu?
Arkadaşlar harbi biraz objektif alalım ya. Bak ben Hilal'in karşısında Dilara'ya verdim mesela.
çevirmeye yok mecalim. Evde istiyorum bir M F Ö party.
Defalı ya.
Kapıya da renk renk rari. Beni avladı babesta gafil. Dedi gördüğün her şey sana ait. Yalandan da olsa çok okey.
Bak Enes hocam nasıl akıyor.
İstemezdim başka hain. Gel yarim ol, tiryakim ol. Rosalia gibi çekim teryakim ol. Mamma mia dedi
Dilara'ya azıcık harcadık.
Dilara'yı harcadık.
Ben hiçbir şey yapmadım. Chat'te bir Hilal galeyanı koptu orada gitti vallahi Dilara.
dayanmak harbi zor. Bir de giderdi dilinde Kalaşnikov. Oldum bağımlı, gerekiyor rehab.
Cat. Shawty got it, is a big fat. Eat it up like Big Mac. Bugün yine seni gördüm Beşiktaş'ta. Yürüyordum bir telaşla.
Enes'im öyle zaten ya.
Gelmedim, izledim ancak bu bebek gerçekten bir tabanca.
İkisini aynı anda seviyorum.
Çetim dinledik. Bir de Lidya vereyim size, bakalım oylarda bir değişiklik olacak mı?
Artacak değil mi Lidya'nın oyu?
Eskimek isterdim.
Neyse ben objektif yorumumu yapayım ya.
Koşa koşa bir film izledim. Bu filmin tek başrolü hep
Asla manipüle etmiyorum. Sadece dinletiyoruz. Finalde dinleteceğiz hepsini.
sendin. Öyle güzel yaşlanırsın ki yanımda ol istiyorum her anımda.
Sanırsın.
Teni tenime eli elime göre yok. Sırt sırta verip direnelim yalan dünyaya.
Ben objektif bir adamım normal
Bir kere öpse bükülür uzay, bir kere öpse şu ömrüm uzar. Teni tenime eli elime göre yok.
Ve ben Zoktay'a veriyorum burada. <laughs> on altı.
Ya sen var ya oynama şu kameraları artık ya. Chat'i oynamayı bırak ya.
on altıya sekiz burada Lidya kazanıyor. Tebrikler. <laughs> Tebrikler. Spotify'a gelse vallahi istiyoruz.
Bu arada teste başlamadan önce bunun kazanacağını biliyorduk. İki de bence de hoş geldin.
Bu arada bu arada daha önce oynayanlar tarafından da bu seçilmiş. ikiye hoş geldin olmuş. üçte Obsesyon ne alaka, ne arıyor mesela?
dört Y okey olurum. üç üç Y'ya daha okeyim ama. Sonuncu kim olmuş ya? Irmak değilse skandal var.
Sonuncu Irmak. Sonuncu Irmak olmuş chat.
Ha.
Güzel. <laughs> Her şey yolunda. Diğer diğer ç- şeye geçiyoruz. Big Five en iyi performans. Bu video on altı dakika olmuş. Bu videoyu burada kapatıyorum. Diğer videoya geçiyorum. YouTube yayınları kaçırma. Bu tarz içeriklere katılmak için yayınlara gelin.